Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci sezon Kuruluş Osman tahminlerimi söyleyeceğim. Birinci sorumuz: Balgay ve Sofya öldü mü? Evet arkadaşlar, Sofya öldü. İkinci sezon kadroda yok. Lakin Balgay benim tahminimce ölmemiştir. Balgay'da ikinci sezon yoktur ama benim tahminimce Balgay'da Noyan gibi dördüncü sezon dizimize katılacaktır. Bir diğer sorumuz: Gündoğdu Bey dizimize gelecek midir? Arkadaşlar, maalesef ki ikinci sezonun kadrosunda Gündoğdu Bey yoktur. Yani gelecek sezonda Gündoğdu Bey dizimizde maalesef olmayacaktır. Bir diğer soru: Sungurtekin Gazi dizimize gelecek midir? Evet arkadaşlar, Sungurtekin Gazi ikinci sezon kadroda vardır. Bir diğer sorumuz: Ertuğrul Bey dizimize gelecek midir? Evet arkadaşlar, Ertuğrul Bey diziye gelecektir. Benim tahminimce yüzde doksan beş Ertuğrul Bey rolünü Tamar Yiğit oynayacaktır. Savcı Bey dizimize gelecek midir? Evet arkadaşlar, Savcı Bey ikinci sezonun kadrosunda vardır. Lakin maalesef ikinci sezonun sonlarında Karacahisar Kalesi fethedilince ölecektir. Ve Gündüz Bey ölecek midir? Arkadaşlar, maalesef ki Gündüz Bey ölecektir. Lakin ikinci sezonda, ikinci sezonda kadroda var. Lakin benim tahminimce Gündüz Bey üçüncü sezonun başlarında ölecektir. Son sorumuz ise Göktuğ Alp ölecek midir? Arkadaşlar, ikinci sezonda Göktuğ Alp kadroda vardır. Lakin benim tahminimce Göktuğ Alp de Karacahisar fethinde, yani ikinci sezonun sonlarında maalesef ki ölecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük de tahmin videomuzun sonuna gelelim. Eğer böyle bir tahmin videoları istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu videoya otuz like gelirse bir diğer tahmin videosu da gelecektir. Hoşça kalın.